Evet, o, aynen o soyulan yerler boyansın. Anneciğim topla yapıyorsun onu. Hadi bowling oynayın, ben de sizi çekiyorum hadi.
Video çeksin.
Anneciğim hadi diz.
Etkinlik yapın. Hadi bunu nereye koyayım?
Hadi diz. Kardeşin çok güzel top atıyor biliyor musun? Dün biz oynadık onunla. O köşeye, o küçük odaya koy Sibel.
Arabayla zaten
Arabayla da olur ama bence topla daha uygun olur. Hadi diz.
burada
Var annem, topu vardı onun. Çağatay topu nerede bowling? Labutların topu nerede? Bowling oynayacağız. Hadi. Su. <laughs> Oynamayacak mısınız peki?
yok ama
Bana sen ikide bir kolunu kaşıyorsun. Ne oldu? Aç bakayım ya.
ben sinek ısırmış.
Ne? Evet, ufak tefek temizlik işlerimiz var. Çünkü ilk sene böyle soyulmalar olabiliyormuş. Çünkü bina oturacak. Evet, Cengiz halledecek bu işi. Şöyle burada da çamaşırlarımız birikmiş durumda. Evet, bugün halledilir. Bu puzzle'ı da ben yaptım. Bir kurbağa mı var burada acaba? Bırak bırak. Yerler silinecek anneciğim.
Hayır. Bu kurbağa değil.
Bunlar yanıyor mu?
Yanar.
Anne.
Çakmak.
Hani çakmak?
Anneciğim.
Bak oralara.
Anneciğim bu kurbağa değil, bu aslan.
Aslan hadi topu bulun, bowling oynayalım.
Ben kendi geldim.
Kanalı değiştirelim, çekmiyor. Şöyle balkonumuzu yıkadık. Camlarımızı dıştan yıkadık. Şöyle göstereyim. Şuhu, tertemiz oldu. Burayı bir çekçekle sıyırmam lazım. O kadar. Kovamızı da alalım. Mis gibi oldu.